Bugün otuz bir Mayıs iki bin on altı Salı, Mars günündeyiz. Balık burcundaki Ay iki on birde Akrep burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak ve boşluğa girecek. Ay dört onda Koç burcuna geçecek. Geçtiğimiz iki güne oranla bugün enerjimiz daha dışa dönük ve girişken olabilir. Merak ve sabırsızlıkla hızlı hareket etmeye eğilimli olabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, İkizler burcundaki Venüs ve Güneş'le uyumlu görünüm yapacak. Sosyal konular ve iletişim hızlanırken birden fazla değişik konuyla da ilgilenebilir, birçok haber duyabiliriz. Gezi ve seyahatlere ilgimiz artarken bazı plan ve organizasyonlar yapmamız da mümkün. Maddi konularda ise daha temkinli hareket etmeli, özellikle ortaklı paylaşımlarda şartları iyi değerlendirmeliyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.